Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere elde dokuma tekniğini göstereceğim. Bunun için gerekli malzemelerimiz kopmaz boncuk ipi kullanacağız. Birkaç renkte düzgün dizi boncuk kullanacağız. Ben şimdi 5 tane boncuk alarak başlayacağım ama siz modeliniz kaçlıysa, onluysa onlu, beşliyse beşli, yedili ise 7 tane boncuk alarak başlayacaksınız. Şimdi ben 5 tane boncuk aldım. İpimin arkasına kaydırıyorum ve ipimin arka kısmını parmağıma doluyorum kurtulmayacak şekilde. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Sonra bir tane beyaz boncuk alıyorum. İlk boncuğa arkadan çaprazlayarak giriyorum ve yeni boncuğu alttaki boncuğun üstüne oturtuyorum. Ve yeni taktığım boncuğun içinden geçiyorum. İkinci boncuğu alıyorum. İkinci sıradaki boncuğu getiriyorum öne doğru. Onu da arkadan çaprazlıyorum. Ve aradan son taktığımdan çıkıyorum. Yine bir tane beyaz alıyorum. Üçüncü boncuğumu arkadan çaprazlıyorum. Ve son taktığım boncuğun içinden geçiyorum. Boncuk alıyorum. Dördüncü boncuğumu getiriyorum. Arkadan çaprazlıyorum. Ve son taktığım boncuğun içinden geçiyorum. Son boncuğumu alıyorum. Son boncuğumu arkadan çaprazlıyorum. Ve son taktığım boncuğun içinden geçiyorum. Şimdi burada bir püf noktası. Hemen iki sıra yaptıktan sonra bir alt sıradaki tüm boncuktan geçiyoruz.
Bir de son yaptığımız sıradan tüm geçiyoruz. Bu işimizin hem sağlam olması için hem de düzgün olması için gerekli. Şimdi döndürüyorum. Sardığım ipi de elime sardığım ipi de bıraktım. Devam ediyorum. Yine bir boncuk alıyorum. Çaprazlıyorum ilk boncuğumu. Ve yeni taktığımın içinden geçiyorum. Yine bir boncuk alıyorum. Çaprazlıyorum. İkinci sıradakini ve yeni taktığımın içinden ileriye doğru geçiyorum. Boncuk aldım. Sıradaki boncuğu, alttaki boncuğu çaprazladım. Son taktığımın içinden ileriye geçtim. Yine bir boncuk aldım. Dördüncü boncuğumu arkadan çaprazladım. Ve yeni taktığım üstteki boncuğun içinden ileriye. Son boncuğumu alıyorum. Yine çaprazlıyorum. En sondaki boncuktan. O zaten kendiliğinden bakın hemen yeni taktığım boncuk üste yerleşiyor. Ve ben de o aradan girip ileriye doğru gidiyorum. Şimdi yine ne yapıyoruz? Bir alt sıradan komple geçiyoruz ipimizle. Sonra son yaptığımız sıradan komple geçiyoruz ipimizle. Döndürdüm. Üçüncü sırayı yaptım bakın. Şimdi bir model koymaya başlayalım bu sırada. Şimdi yine beyaz aldım. Birinciden çaprazladım ve ileriye. İkinciyi aldım. Çaprazladım. Aradan geçirip ileriye. Üçüncüde farklı bir boncuk alalım. Gümüş alalım. Taktım. İpi araya geçirip boncuğun içinden ileriye. Beyaz alalım. Sonuncuya yine beyaz alalım.
Şimdi yine ne yapıyoruz? Bir sırayı daha bitirdim. Yine bir alt sıradan komple geçiyoruz. Ve üst sıradan komple geçiyoruz. Döndürdüm. Yine beyaz alıyorum. Çaprazladım. Ve ileriye. Bu sefer gümüş alıyoruz. Burada bir baklava oluşturacağız. Ve ileriye. Baklavanın içini başka renk yapalım. Şimdi bir gümüş daha alıyorum. Çaprazladım. Araya geçirdim ipi ve ileriye. Şimdi yine bir beyaz. Çaprazlıyorum. İpi araya alıp ileriye gidiyorum. Bir sıra daha bitti. Şimdi yine ne yapıyoruz? Bir alt sırayı komple geçiyoruz iğnemizle. Daha sonra da üst sırayı komple geçiyoruz. Bakın bu hem sıkılaşmasına hem de düzgünleşmesine yardım ediyor. Şimdi döndürdüm. Gümüş alıyorum. Ve içinden ileriye geçiyorum. Turkuaz aldım. Çaprazladım. Araya taktım ipi ve ileriye geçiyorum. Bir turkuaz daha. Çaprazladım ve ileriye. Şimdi bir turkuaz daha alıyorum. Çaprazladım. Araya geçirdim ipi ve ileriye gidiyorum. Şimdi bir gümüş alacağız. Son boncuğumu çaprazladım. Yani tersinden giriyorum alttaki boncuğa ve ilerliyorum. Bir sıra daha bitirdik. Ne yapıyoruz? Bir alt sıraya komple giriyoruz. Bir de son takmış olduğumuz sıraya komple iğnemizle giriyoruz.
Şimdi döndürüyorum işimi. Şimdi buraya yine beyaz alalım. Çaprazlıyorum ve içinden geçiyorum. Şimdi bir gümüş alıyorum. Bir alttaki sıradaki boncuğu çaprazlıyorum. İpimi araya geçiriyorum ve son taktığım boncuktan ileriye. Şimdi turkuaz. İpimi araya geçirdim. İleriye. Şimdi bir gümüş. İpimi araya geçiriyorum ve ileriye. Yine beyaz alıyorum. Alttaki son boncuğumdan çaprazladım. Araya geçirdim ipimi ve ileriye. Şimdi yine ne yapıyoruz? Bir alt sıra boncuktan komple geçiyoruz. Bir de son taktığımız sıradan komple geçiyoruz. Döndürdüm. Beyaz aldım. Alttaki beyazı çaprazladım ve ileriye. Bir beyaz daha aldım. Alttaki gümüşü çaprazladım. İpi aradan geçirdim ve ileriye. Şimdi bir gümüş alıyorum. Alttaki turkuazı çaprazladım. İpi aradan geçirdim ve gümüşün içinden ileriye. Şimdi yine beyaz. Son beyazımı alıyorum. Alttaki beyazdan çaprazladım. İpimi araya geçirdim ve ileriye. Bakın, alt sıralardan ve üst sıradan geçmeyince ip çok hafif bir genişleme oluyor, bolluk oluyor. Ama alt sırayı ve üst sırayı geçtiğinizde hem boncuklar sıkılaşıyor, yakınlaşıyor, hem de iş daha düzgün bir hale geliyor. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Devam ediyorum.
Bu tekniği istediğiniz boncukla yapabilirsiniz. Delika boncukla yapabilirsiniz. Dizi boncukla yapabilirsiniz. Yuvarlak miki boncukla olur. Jablonex boncuklarla çok güzel oluyor bileklikler. İstediğiniz boncuğu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hepsiyle çok güzel sonuçlar elde ediliyor. Şimdi tekrar bir alt sıradan geçiyorum komple. Bir de son geçtiğim üst sıradan. Döndürüyorum işimi ve devam ediyorum. Çaprazlamak demek boncuğun kendisinin içinden geçmek demek arkadaşlar. Bir alttaki boncuğu çaprazlıyorum dediğim zaman boncuğun kendi içinden ters geçiyorsunuz demek. Evet, bu sıramı da bitirdim. Yine bir alttaki sıradan komple geçiyorum. Bir de son sıradan komple geçiyorum. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi elde dokuma tekniği, yapılış şekli böyle. Hepinize kolay gelsin. Teşekkür ederim.